Antalya'dan Şırnak'a gitmekte olan otobüsün yolcuları şoförden şikayetçiydi. Çünkü çok sert fren yapıyor ve aracı tehlikeli bir şekilde kullanıyordu. Polise haber verdiler. O otobüs şoförü alkollü çıktı.
Alkollü çıktın, hala utanmadan çıkıyorlar.
Bak.
Sinirler gerildi, araya polis girdi. Nedeni Antalya'dan Şırnak'a gitmek için yola çıkan otobüs şoförünün alkollü çıkmasıydı.
Vallahi canımızdan olacaktık ya.
Otobüsün içindekiler şoförün durumundan daha yolun başında şüphelendiler.
Bağırdım. Yavaş git, yavaş git diye adam hiç umursamadı.
Uyardılar, ikaz ettiler. Antalya otogarından çıkan araç Manavgat'a gidene kadar diken üstünde seyahat ettiler.
Herkes böyle uçtu neredeyse.
Otobüsün içinden polise ihbarda bulunan yolcular sayesinde araç durduruldu.
Sürücü 0.53 promil alkollü çıktı. Sürücü belgesine el koyduk.
Şoföre 8765 lira para cezası uygulandı.
Buyurun, buyurun aracınıza.
Ancak bazı yolcular ikna olmadı, sinirler gerildi.
Arkadaşlar bir saniye, bir sakin.
Aynı otobüse yola devam etmek istemeyenlerin ödedikleri para iade edildi. Otobüs kalan yolcularla yoluna devam etti.